Ece Erken kendisine yönelik yapılan eleştirilere ateş püskürdü. Boşanma davası süren Şafak Mahmut Yazıcıoğlu ile yaşadığı aşkla gündeme gelen Ece Erken, sosyalmedya hesabından ilişkisini bitirdiğini söyleyerek Mahmut Yazıcıoğlu'nun boşanma belgesini paylaşmıştı. Ece Erken sosyalmedya hesabı üzerinden kendisine yapılan eleştirilere ateş püskürdü. Sadece para için öneatıldım ve kullanıldım diyen Ece Erken, sosyal medyayı bir süre kullanmayacağını açıkladı. Ece Erken'in paylaşımı şu şekilde. Bugüne kadar üç dört sayfa ne zaman Ebru Şallı, Gülbenergen, Sıla, Tuğba Ünsal hakkında yorum attı, salyaları akarak saldırdı. Hiçbir zaman elimde boşanma belgesi ve erkek kardeşiyle kızlarla yediğim içtiğim ayrı gitmiyor. Sadece para için öneatıldım ve kullanıldım. Artık belgeler çıktı. Gerekeni yaptım. Konu kapandı. Gülben Ergen'i aklamaksa amaç, olay farklı. Bilmem anlatabildim mi? Bu olay belgeler çıktıktan sonra benim için tamamen kapanmıştır. Sizi de üç dört basit isimsiz sayfa için meşgul ettiğim için özür dilerim. Gereken koronadan dolayı gecikse bile hukuk adalet tarafından cevap verilecektir. Son açıklamamdır. Yalanlara inanmayın. Uzun süredir sosyal medyada olmayıp evladıma gereksizler yüzünden ayıramadığım vaktimi ayıracağım. Bir iki ay sonra virüs bitince görüşürüz açıklamasını yaptı. Lütfen siz de görüşlerinizi yorum kısmında belirtmeyi unutmayın. Kanala abone olursanız şimdiden teşekkürler.